Ee, beş buçuk aydır kardeşim için mücadele ettim. Beş buçuk aydır kardeşimin çığlıklarını attım. Benim kardeşimin katili yirmi sene hiç hak etmedi.
Ama benim içim soğumadı ki. Soğumadı ki içim. yirmi sene çok az. Kanunlar değişsin artık. Lütfen değişsin.
Kıymetli Hazirun, merhum Mevlüt abimiz ve merhume Gülden kardeşimize dünyaya ve ahirete yönelik olmak üzere tüm haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Allah cümlenizden razı olacağız. Ve niyetini yapalım, kısmetse tarifini yapalım. Önce niyet ediyoruz. Niyet ettim Allah için namaza. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme barik. Allahu Ekber.
Yanlar gruplardan abi. Arkayı indir abi, indir abi.
Haberini aldık, inanamadık gece.